Günaydın kankam.
Günaydın.
Nasılsın?
Ben İsmet, gezmeyi, gülmeyi ve çalışmayı severim. on yedi yaşımda yirmi beş yaşımdan önce yapmak istediğim yirmi beş farklı maddeyi içeren bir liste hazırlamıştım. Bu maddelerden biri de uzun mesafe bir trekking rotasını yürümekti. Ben de bu ilkbahar karar verip hazırlandım ve Fethiye'den Antalya'ya uzanan Likya yolunu yürümek için yola çıktım. Önümde beş yüz kilometrelik bir yol var. İçimde ise kocaman bir heyecan. Buraya tüm konforumu geride bırakıp geldim. Tek amacım var: sınırlarımı zorlamak, gelişmek ve tüm bunlardan bir şeyler öğrenmek. Ve yeni bir günden, mis gibi güzelim bir sabahtan herkese günaydınlar. Bugün e, kuş sesleri arasında, baya baya güzel kuş sesleri ve papağan sesleri arasında güne uyandık. Sabah saat yedi falan ama dincim, tatlı tatlı uyumuşum mis gibi. Ormanın ortasında bir yerde. O zaman yeni bir gün başlasın. Parkurun başına gidiyoruz. Şu an e, ekip beş dakika içinde hazırlandı. Çok hızlı bir şekilde parkur işaretlemeye başlayacağız bugün. Bazı açılmamış parkurlarını işaretleyeceğiz veya yenileyeceğiz. Likya yolunun böyle bir görevle e, bugüne başlamış olduk. Ben bu taraftaki grupla kaldım. Buradan biz işaretleyerek parkurun ortasındaki diğer arkadaşlarla buluşacağız. Biz buradan çıkacağız. Gönüllü işler yaparak devam ediyorum çalışmalarıma. Yes, I will.
When I kill plants, you can.
I will do this.
Now we are going to work on a trail that starts just here. Part of it is in forest, part of it is across farmland. Some places we have to move some stones, some places we have to cut some bushes. In some places there are old walls and the walls have fallen into the track. So we will move some stones and put them back on the wall. It's very sharp here and along this edge.
Now it's for cutting bushes. When you cook, when you cut bushes, you need to cut as near as possible either to the ground or to the main trunk, because if the branch is waving like this, this will not cut.
Şimdi Likya yoluna eklenecek yeni rotanın başlangıcından itibaren yolu işaretlemeye doğru yola çıktık. Ben kırmızı boyayı aldım. Çalı çırpıdan hani yürünemeyecek yerleri de keserek daha rahat yürünebilmesi için bir yol açacağız. Şimdi şöyle yolun başına doğru bir yere geldik ve buraya ilk markerımızı atacağız. İlk işaretimizi buraya koyacağız. Şöyle beyaz bir boya üstte ve altta da kırmızı bir tane çizgi çizeceğiz. Likya yolunun kadim işaretlerinden malum. Bu şekilde insanlar buradan ilerlediğini öğrenecekler bu rotanın. Ben kırmızıları boyuyorum. Öndeki ekip de çalı çırpıları falan kesiyor mesela. Bu şekilde işaretleyerek ilerliyoruz. Kate Hanım da bize burada yolu gösteriyor aslında. Şuraya işaret koyun, buraya koyun falan diyor. doksan dokuz yılında başlamış bu işe ve sanırım bu işi bir hayat amacı haline getirmiş, ikigai'si haline getirmiş belki de. Hala o Likya yolunu geliştirmek için kendi kurduğu bir dernek ve aslında kendi çabasıyla yine bu trail yolunu geliştiriyor. Yeni etaplar ekliyor, işaretleri güçlendiriyor vesaire.
A little bit more to this side so people come from the
Ne yapıyorsun lan? Yanlış giden yollara da bir tane cross yani e, çarpı koyuyoruz ki buradan insanlar gidip yolunu şaşırmasınlar. Yaptığımız bu gönüllü iş acayip hissettiriyor. Sadece insanlara yardım etmek için koşulsuz şartsız bir şeyler yapıyor olmak aa, güzel ya. Bir de bu amaca sahip aynı insanlarla bir arada olmak da ayrıca güzel. Yani ilginç, insanın farklı bir tarafını doyuruyor sanırım bu şey. Yolu yanlış çizmişiz. Bayağı bir gittik. Şimdi o yolu geri döndük. Doğru kısımdan işaretleyerek çizmeye devam edeceğiz. Bu şekilde insanlar yolunu buluyorlar. Diğer yürüyüşçü arkadaşlar yollarını daha rahat bulacaklar. Vallahi sabahtan beri işaret yapıyoruz. Bayağı sağlam yol çizdik açıkçası. Hani bu yolu bulamayan olursa arkadaşlar kusura bakmasın.
Make the mark like this.
Yol boyunca böyle bulabileceğiniz su içmelik yerler de var. Buradan suyunuzu alıp şöylece afiyetle içebiliyorsunuz.
Yeni bir mesleğe giriş yaptım arkadaşlar. Bana da ormancı diyebilirsiniz. Filmmaker'lığı bırakıyorum bundan sonra. Patikanın karşı tarafından gelen grupla birlikte buluştuk. Yolu aça aça buraya gelmişler. Guys, welcome.
Okay. <laughs> Yeah, we have to do another group photo, please.
My friend, Shavi. It's butter.
Hadi bakalım, iyi konuşmalar, afiyet olsun.
Well, you know, uh,
Şimdi hoşlandığım kızla konuştum.
Çok güzel, dinlendirici bir gündü.
Rehber süper. Evet.
Ormanın, dağın, taşın içerisinde gerçekten çok huzur verici, güzel bir gün geçirdik.
Ben de üç Nisan'dan beri yoldayım. Türkiye'yi bitirdim çok.
Gün sonunda söyleyeceğim şeyler açıkçası başka dünyalar keşfediyorum kafamın içerisinde hem de gerçekten e, fiziksel olarak.
Bugün yol, yolu çalıştık biraz. İşaretlemeler yaptık, çalı çırpı kestik. Alternatif yolda. Ee, olur valla şey.
Ve bakalım bu yola girdik ne kadar devam edecek, bunu göreceğiz.
Hani kendime Türkiye'ye gönlünü vermiş, zihnini vermiş insanlar.
Şu ana kadar her şey çok güzel. Güzel bir söz söyle insanlara da videoyu öyle bitirelim.
Neyle ilgili abi?
Abi her şeyle ilgili bir şey de işte.
Tutkularınız olsun, tutkularınızın peşinden gidin ve tutkularınızla yanıp kül olmaya hazır olun. Çok fazla insanın olduğunun farkında olun ki zombi olan, tutkuları olmayan ve ne yapacağını bulamayıp bu yolda kaybolup boşluğa düşen, çırpındıkça o boşluğun içinde daha da Ha,
Adam. <laughs>
Süre hafıza
ben gaz...
Adamsın.
<laughs> O şekilde.
Ağzına sağlık. Mükemmel. Ee, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gördüğünüz gibi Aras gerçekten bu yolu bitirmiş ve çok
Alınca teşekkür ederim.
Ben Gavurağlı.
tutkulu bir insan.
Ee, yok bizim burası Patara'ya kadar.
Ee, bir şekilde hayatta sevdiği şeyleri bulma yolunda çok emin
Asıl en yoğun kullandığımız.
Gavurağlı'ya
adımlarla ilerleyen, kendini tanıma konusunda çok emin adımlarla
Yok, oraları çok gitmiyoruz.
Patara'ya
cesurca şeyler yapan bir insan.
Deli Kemer'den Patara yok arkadan.
Hakikaten e, kendisini çok
arka tarafta
Şey,
tebrik ettim.
Akbel'in.
Burada onu tanıdığıma da çok memnun oldum.
araba transfer kullanıyoruz. Turist grubu olduğu için.
Okey, anladım.
Yani öyle bak buradan geçeceğim.
Ee, ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, görüşmek ümidiyle. Kendinize dikkat edin.
Evet, evet çok güzel.
Üretin ve bir şeyler yapın diyorum.
Yani hoşuma gitti bu arkadan dönmek.
Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere.